<laughs> Ne tesadüf değil mi? <laughs> Gene karşılaştık.
Hastaneye gidiyordum.
Çok erken gidiyorsunuz.
Eh ne yapalım, bizim iş erken başlıyor. İyi günler.
Size de, size de.
Her sabahki gibi iki peynirli, iki kıymalı koy.
Sağ ol.
Paranın uğrunu denedim Zeynel. Uğurlu kademli adamsın. Sen siftah edince başka oluyor işin bereketi. Bu da annenin börekleri.
Eyvallah.
Benden.
Ee, her sabah her sabah olur mu ya?
Nasıl olsun sen be? Kadının kısmetine mi mani olacak?
He? Ee, yarın sabah versem olur mu?
Hmm, olur.
Hop Bekçi baba! Bu ne dalgınlık ya?
Yorgunluk be Zeynel.
He?
Ne yapıyorsun sabahın köründe?
Fabrikadan.
Ha?
Bu saatte çıkıyoruz. Gece vardiyası.
Ha? Öyle ya, fabrikada çalışıyorsun artık.
He?
<laughs> Nasıl, memnun musun?
Yok be Zeynel.
Ha?
Bana göre iş değil ya. Bırakacağım.
Ulan bu bıraktığın kaçıncı iş be?
Ah, şu ehliyeti bir alabilsem. Hani ehliyet imtihanından korkmuyorum da şu ilkokul diploması yok mu? Alabilir miyiz dersin lan?
Tabii alacağız oğlum.
He?
Dün komiser beyle konuştum.
He?
Al diplomanı, polis olman için elimden gelen yardımı yaparım dedi.
Vay be! Bugün biraz çalışırız değil mi?
Tabii çalışırız ama önce uyumam lazım.
İyi, ben öğleye kaldırırım seni.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Nermin'e selam söyle.
Sağ ol, eyvallah.
Uyumadı mı velet?
Bak. Kim o?
İsmail Hakkı, kim olacak? Biz geldik.
Beni korkudan öldürmek için yapıyorsun değil mi?
Ulan gene ne yaptık be?
Neredeydin sabaha kadar?
Elizabeth Taylor'la buluştum. Zeynel'e rastladık geldik.
Evde karım bekliyor diye düşünmezsin değil mi?
Ha, başlama gene ahiret suali sormaya.
Tabii, benim bu evde soru sormaya hakkım yok.
Ya karıcığım, anam!
Soru sormak da yasak. Allah'ım canımı al da kurtulayım. Bir gece beyefendiyi bekle, sonra gelsin bağırsın çağırsın bir de dövsün beni.
Ulan kızım kimi dövdük ya?
Ya, bir de dövecektin değil mi? Allah'ım ne talihsiz başım var benim.
Ya kurbanın olayım Nermin, bırak şu ağlamayı be yavrum be!
Kara talihli baş. Ben sana kaç kere söyledim şu odada sigara içme diye!
İyi be peki be, içmeyiz be anam be!
İçtiğin yetmiyormuş gibi bir de burnuma Biliyorsun dumanını.
Ulan daha yakmadık bile, dumanı nereden çıkıyor? Ben mi yanıyorum zilli?
Bu yaştan sonra zor çocuk bakmak. Eski kuvvetim kalmadı oğlum. Ne oldu senin polislik işi?
Hayırlısıyla diplomayı bir alayım, tamam.
Şöyle helal süt emmiş birini bulsak da evlensen.
O da olur anacığım. Allah! Şu diplomayı alıp da bir polis oldum mu değme keyfime artık.
Bana bak, bana bak, hasta etme beni Nermin!
Üstüme gelme, üstüme gelirsen çok kötü.
Ulan yeter artık, cinlerimi toplama tepeme!
Gene başladılar kavgaya. Her Allah'ın günü de çekilmez ki.
Ya bugünlerde yok bir iş bulursun, ya ben gidiyorum bu evden, tamam mı?
Kızım sus, bağırma, rezil oluruz!
Bağıracağım işte! Aa!
Ulan bağırma, alırım ayağımın altına he!
Ya, bir de öldürmeye kalkacağım beni değil mi? Bir gün durmam ben bu evde, Allah'ım!
Ulan bana bak, dur, nereye gidiyorsun gene? Kızım sus! Hay Allah, sus, sus ulan sus diyorum! Sus! Allah'ım sabirin, kızım sus, deli etme adamı!
Ay Allah'ım kurtarın! Kurtarın beni Allah aşkına komşular!
Dur!
Bu canavardan kurtarın beni!
Ulan sus! Bana bak hasta,
Allah'ım!
Gene başladılar.
Nermin! Nermin gel buraya içeri!
Allah! Dokunma! Dokunma diyorum sana!
Ulan gel buraya içeri!
Dokunma diyorum sana, dokunma bana!
Ulan gel buraya, konuya komşu rezil olduk imansız karı!
İstemiyorum! Allah'ım dokunma bana!
Her gün her gün bu muhabbet nedir be?
Sana ne?
Senin yüzünden çektiğimiz...
Sus diyorum! İstemiyorum sana, dokunma bana! Sabah sabah beni dövmeye kalktı ama teyze!
Aa, vallahi yapmadım teyze, gözüm kör olsun yapmadım, iftira ediyor!
Ayıp oğlum, ayıp.
Ya yapmadın değil mi?
Vallahi bak Nermin, demin yapmadım, şimdi yaparım ha!
Aa, ah seni! Ay ay ay, yavaş!
Gel vur! Vur hadi, ne duruyorsun?
Sinirlen!
Bırak Zeynel abi!
Gel, gel bakayım, gel kızım!
Bırak öldürsün beni, gel vur hadi!
Metin oldu Rabbil
Aa, gel
Dur be
Alemin, görüyorsun değil mi?
bu tarafa!
oğlum be, dur be oğlum ya!
Görüyorsun değil mi?
Siniri bozulmuş bir kere!
Ay anneciğim!
Hadi gel biz ders çalışalım.
Ay anneciğim!
Yok benim be, bir şey yapsam içim yanmaz be!
Hadi yürü, yürü hadi yürü!
Anneciğim, anneciğim!
Yapma be Nermin.
Ay!
Aa, yapma evladım, üzme kendini, sinirlenme!
Ay!
Timur orduları Sivas'ın zaptından sonra süratle Ankara'ya doğru hücuma geçtiler. Dık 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 dık.
<laughs> Ne oluyor lan öyle tıkı tık tıkı tık?
Timur hücuma geçiyor. Dık dık. <laughs>
<laughs> Tıkı tık demesen etmeyecek mi?
Böyle daha iyi aklıma giriyor.
Allah be!
İki ordu arasında başlayan kanlı savaş akşama kadar sürdü.
Ya kes şamatayı da çalışalım be, ilim yapıyoruz burada!
Akşama doğru bazı birliklerinin düşmana iltihak etmesi sonunda ihanete uğrayan Yıldırım esir düştü. Na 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 na.
Bu ne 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 oluyor ya?
Esaret musikisi oğlum. İşe daha acıklı bir hava veriyor. Bak sen de öyle yap, aklına daha iyi girer. Na na na.
Git işine be, adamda akıl mı bırakıyorsun be? Ne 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 ne?
Yo arkadaş yok. Tembelliğinin acısını benden çıkaramazsın. Var mısın imtihana ha?
Ya varım varım, ne olacak?
Görürsün ama.
Gö görürsek görürüz, hadi ne yapacaksan yap bakalım.
Söyle ulan, Mısır'ı kim fethetti?
Ee, Mısır'ı?
Hı.
Barbaros Hayrettin Paşa.
De. Düşünsene oğlum, olur mu be?
Ee, Mısır'a gemiyle gitmediler mi oğlum? O zaman Barbaros götürdü.
Turgut Reis de olabilir.
Bana bakarsan deniz yolları da olabilir. Kaldın arkadaş. Peki Kızılırmak nereye akar? He? He?
Ee, Marmara'ya.
Marmara'ymış. O senin dediğin Kurbağalı Dere.
Ha, Kurbağalıdere.
Ha?
Ya, Kurbağalıdere'de Marmara'ya akmıyor mu oğlum? Bir türlü ezberleyemiyorum ya.
Haklısın be. Derslere girmek gerek.
Ne?
İlkokul müdürü var ya, vallahi melek gibi adam.
He?
Bana dedi ki, bir müşkülün olursa sıkılma gel dedi.
Yüz lira borç iste be.
Olur mu ya?
He?
Rica edelim derslere soksun bizi.
Yok be, git işine be oğlum. Kazık kadar herifler Sabi Sübyan arasında olur mu ya?
Niye olmuyor?
Yok.
Olur be.
Ha?
Olur.
Yok ya. Olur. Ha? Ha?
He?
Gidelim mi?
Yürü.
Hadi hadi aşağı. Çabuk ol. Çabuk ol. Hadi. Hadi çabuk ol. Hadi. Düşeceksin. Düşürme hadi at. Tamam.
Sizi gidi domuzlar!
Eyvah gel. Hadi kaçalım.
Sizi hınzırlar!
Hadi. Hadi.
Bu yaşta başladınız değil mi ha? Yezitler! Bekçi efendi yakala! Yakala şunları, şikayetçiyim! Yakala!
Dur bakalım Muhalle Hanım, dur bakalım. Ne oluyor?
Ne olur, elinin körü oluyor!
Ne oluyor? <laughs>
Bütün dallarımı kırdılar!
Ne dalı ulan?
Sapan yapacaktık Zeynel amca. Hem biz sürüklerini kırdık.
Babalarını tazmin ettireceğim! Hem vallahi hem billahi ettireceğim! Davacıyım, karakola gidiyorum!
Yok deme. Ne olmuş yani iki tane dalını kırdılarsa?
Maşallah, maşallah! İstersen üstelik bir de şeker dağıtayım veletler!
Dağıtsam milyonlarım mı eksilir?
Dur arkadaş! Burada vaziyete kanun hakim ve de ben işe el koymuş durumdayım. Hadi okula! Ben gerekeni yaparım. Yallah!
Hadi gidelim. Hadi.
Maalesef sanıklar kanunun pençesinden kaçmış bulunuyorlar.
Aa, vallahi kuduracağım dostlar! Hırsızları serbest bırakıyor ayol!
Allah'tan kork kadın, bacak kadar çocuğa hırsız denir mi be?
Ee, hadi hadi sen sus bakayım!
Yürü.
Hadi be!
Önce git de karın olacak o cadaloza lafını geçirsen!
Aa, lafa bak! E, üzülme Danyal, Danyal üzülme gel, yürü, yürü gidelim kardeşim.
Erkek olsaydı!
O melek kadına laf ediyor, karın olacak.
Üü!
Hadi.
Ha, e, Mahalle abla.
Ben anlamam Hayri efendi, anlamam! Getirdin mi parayı?
Bu ara işler biraz kesat.
Gene mi para istiyorsun?
Yo yo ama şu taksitleri bir on beş gün daha ileriye alsak onu rica edeceğim.
E oldu, atarız.
Hay Allah senden razı olsun.
Ha, geçen her gün için elli lira faiz işler.
Ama Mahalle abla...
Vallahi sen bilirsin. İş iştir, imaret değil burası. Düşün taşın ona göre.
Bütün bunlar tahkikat sonucu.